Merhaba arkadaşlar, ben Azize İnci, Seyr-i Lezzet sayfama hepiniz hoş geldiniz. Hepinize buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bugün farklı bir tarifte tekrar birlikteyiz. Bugünkü tarifimiz fırında beşamel soslu makarna. İsterseniz tarifimize geçelim. Ben öncelikle bir tencere dolusu suyu kaynattım. İçine bir yemek kaşığı tuz attım ve bir paket makarnayı içinde haşladım. Daha sonra farklı bir tencereye yaklaşık iki yemek kaşığı tereyağını aldım ve üzerine iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim ve tereyağı eridikten sonra üç yemek kaşığı unumu ilave ettim. Önemli olan tereyağını yakmamamız. Unu ilave ettikten sonra karıştırarak unumuzun topaklarını açıyoruz ve unumuzu yakmadan kısık ateşte yavaş yavaş karıştırarak unumuzu kavuruyoruz. Unumuzu karıştırmayı bırakmıyoruz. Kavrulup hafif renk değiştirdikten sonra üzerine süt ilave ediyoruz. Ben beş su bardağı süt kullandım. Bir paket makarna için yeterli oluyor. Yavaş yavaş ilave ederek güzelce karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Dikkat etmemiz gereken konuysa unumuzun topaklanmaması. O yüzden güzelce karıştıralım. Kaynayana kadar da çırpmayı kesinlikle bırakmayalım. Beşamel sosumuz kaynamaya yakınken ben üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karabiber ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Tabii tuz oranı herkesin damak zevkine göre değişebilir. Siz azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Beşamel sosumuzu yaklaşık beş dakika kadar pişirmeye devam ediyoruz kaynadıktan sonra. Ve altını kapatıyoruz. Haşladığımız ve süzdüğümüz makarnayı üzerine dökerek güzelce karıştırıyoruz.
Makarna ve beşamel sosu çok güzel karıştıralım ki sosu makarnanın her tarafına yayılsın. Daha sonra karıştırdığımız makarnayı bir borcama alıyoruz. Ben büyük boy bir borcam kullandım. Makarnamı buna alarak güzelce üzerini düzledim ve üzerine kaşar dizdim. Ben yaklaşık iki yüz gram kadar kaşar kullandım. Her tarafını kaplayacak şekilde kaşarları üzerine diziyoruz ve yaklaşık iki yüz otuz derecede ısıttığım fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Üzeri kızaran makarnamızı fırından çıkarıyoruz ve servise hazırdır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olur ve beni Instagram üzerinden takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.